Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalından birlikteyiz. Arkadaşlar uzun zamandan sonra soru cevap videosu çekiyorum. Ee, ve çok fazla beklediğiniz bu soru cevap videomuz artık başlıyor. Ee, hakkımda çok fazla şey merak ediyordunuz. Ya şimdiye kadar aslında ne zamandır çekecektim ama çekemedim. Bugün çekiyoruz ve hakkımda bazı bilmediğiniz özelliklerimi öğreneceksiniz. Ee, başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar ve panda ile alakalı sorduğunuz soruları da e, videonun sonunda cevaplamaya çalışacağım. Arkanıza yaslanın ve başlayalım. İlk olarak çok fazla merak edilen ismim arkadaşlar. İsmim Zeki. E, ve soyadım da Türkiye'de neredeyse en çok kullanılan soyadlarından biri olan Yılmaz. Yani ismim Zeki, soyadım Yılmaz. Zeki Yılmaz da diyebilirsiniz bana. Çok heyecanlıyım abi. <laughs> İkinci olarak da yaşım sorulmuş arkadaşlar. E, çok fazla gelen sorulardan biri. Bazıları okul okuduğumu düşünmüş. E, okul bitireli bayağı oldu. E, beş Aralık bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum ve e, yirmi yedi yaşındayım arkadaşlar. Yani bayağı bir büyüğüm. Üçüncü olarak nereli olduğum sorulmuş arkadaşlar. E, Sivaslıyım. E, yani Sivaslıyım yani. Doğma büyüme İstanbulluyum ama Sivaslıyım. Nerede yaşadığım çok fazla merak edilmiş. Arkadaşlar İstanbul'da yaşıyorum. Ee, yani bu işlerin hepsini İstanbul'da yapıyorum. Ee, Türk'üm. Yabancı devlette yaşadım falan düşünenler olmuş. Hayır, İstanbul'da yaşıyorum ve Türkiye'de yaşıyorum. Yani videoları falan vesaire hep İstanbul'daki evimde yapıyorum ama ilçe olarak da nerede yaşadığımı söylemeyeyim. Hangi takımlı olduğum sorulmuş. Ee, arkadaşlar hangi takımlıyım? Fenerbahçeliyim. Ee, yani Fenerbahçe'yi tutuyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk defa böyle kanalda soru cevap çekiyoruz. Harika Panda e, soru cevabı yapıyoruz. Bayağı ve ister istemez bir üstümde heyecan var. Bir şeyleri karıştırmaktan korkuyorum. Ama umarım güzel bir şekilde yapıyorumdur. Sesimin gerçek olup olmadığını düşünenler olmuş. Ya en çok gelen sorulardan biri bu. Sesinle böyle abi robot mu yapıyorsun? Abi efekt mi kullanıyorsun diye. Arkadaşlar bu benim gerçek sesim. E, videolarda da böyle hani ne haber işte Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz diye falan yapıyorum. E, bu benim gerçek sesim ve böyle bir tarzım oluştu. E, çok önce gidersiniz. Çok önceki videolarımda aslında sesim bu kadar böyle daha baskın değil. E, zaman içerisinde biraz daha belki oturttum. Yani bu benim gerçek sesim diyebilirim. İsmimle alakalı çok fazla soru vardı. Yani Heron Puppy ismiyle alakalı çok fazla soru var. E, Heron Puppy ne demek diye bayağı bir soru gelmiş. Arkadaşlar Heron Puppy e, yani hero kahraman demek ve puppy de köpek yavrusu demek. Hero Puppy'yi de birleştirdim ben kahraman köpek yavrusu diye. Orada N harfini de ekstra olarak ekledim. Çünkü Hero Puppy diye alamadım Roblox'ta. Yani Heron Puppy olarak yaptım. Bu da kahraman köpek yavrusu anlamına geliyor. Çok mantıklı bir, bayağı bir mantıklı bir isim seçmiş. Şu anda Panda ile alakalı soruları beklediğinizin farkındayım arkadaşlar. Panda ile e, videonun sonunda söyleyeceğim e, Panda ile alakalı şeyleri. Soru cevaba devam ediyoruz. Arkanıza yaslanın ve umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Başka YouTuber'larla video çekip çekmeyeceğim sorulmuş. Minecraft ve Discord E, sunucusu açacağım hakkında bilgiler sormuşsunuz. E, başka YouTuber'larla arkadaşlar video çekmek aslında istiyorum. Fırsat bulamadım. E, Oyun Safi'yle konuştuk. Oyun Safi'yle Instagram'dan konuştuk mesela Roblox çeken. Onunla birlikte bir tane Roblox çekecektik. Ramazan'da fırsat bulamadık. Bu kapanmadan dolayı bazı işlerim vardı. E, Oyun Safi'yle belki ekstra olarak bir oyun videosu çekebiliriz. Diğer Roblox oynayan YouTuber'larla da videolar çekmek istiyorum. Yani onlarla birlikte de bir böyle bir çalışma yapabiliriz. E, Minecraft oynamayı düşünüyorum. Minecraft'la alakalı e, Roblox'un yanına Minecraft'ı da bayağı bir kullanmak istiyorum arkadaşlar. Ya Minecraft'ta oynamak istiyorum kısacası. Bir diğer sorulardan biri de e, canlı yayın yapmayı düşünüyor musun abi? E, canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Roblox'u böyle canlı canlı oynamak da istiyorum. Sizlerle birlikte oynamak da istiyorum. Yani canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, kardeşim var mı? Bir tane ablam var arkadaşlar. Benden bir yaş büyük. Yani benden bir yaş büyük bir ablam var. Panda'nın olduğunu düşünebilirsiniz ama panda o değil maalesef. Bunu videonun sonunda cevaplamaya çalışacağım. Neden arkadaşlık isteklerini kabul etmiyorsun diye gelen bir soru vardı. Ee, çok önceden arkadaşlar bayağı bir Roblox'ta ama ilk başladığımda, kanalın ilk başladığında arkadaşlık isteklerini bayağı bir kabul ettim aslında. Ama iki yüzden fazla arkadaş eklenmiyor ve iki yüzden fazla arkadaş eklenmediği için de bu diğerlerine haksızlık oldu. Bazı takipçim dedi abi onu çıkar beni ekle, onu çıkar beni ekle ama E, bunu da yapmam yanlış olacağı için sonrasında bu Roblox'taki bütün arkadaşları kaldırdım. Sadece Panda ekledim. E, bir ara Erkan Pro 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 Ayaz diye bir takipçim vardı. Onu bana çok fazla sordu. Abi kim kim diye. Arkadaşlar özel durumu olan bir e, çocuktu o. E, yani özel bir durumu vardı. Hastaydı ve onu mutlu etmek için arkadaşlarımın arasına aldım. Onunla birlikte oyuna girdik vesaire. E, ve kendisi de e, rahmetli oldu. E, ona da buradan gerçekten dualar gönderiyorum. O özel bir takipçiydi. Onu o yüzden arkadaşlarıma ekledim. Onu kuzenim, kardeşim vesaire sananlar olmuş. Ee, kuzenim veya kardeşim değildi. Evet, Heron Papi pandayı göster. Abi pandayı göster. Abi neden pandayı göstermiyorsun? Abi pandanın yüzünü göster. Arkadaşlar pandayı benim arkadaşım oynuyor. Yani panda oynayan birisi var. İlk olarak bunu söyleyeyim. Evet, büyük <laughs> bilgiler, haberler geliyor. Pandayı ben oynatmıyorum. Pandayı oynayan bir arkadaşım var. Zaten benim oynatmam imkansız. Ama yüzünü göstermek istemiyor arkadaşlar. Çok fazla ısrar ettim. Yani çok fazla söylememe rağmen yüzünü göstermek istemiyor. O yüzden de bir şey diyemedim. Ama şunu bilin. Pandayı oynayan birisi var. Yani pandayı benimle birlikte oyuna giren birisi var. Ama maalesef yüzünü şimdilik göstermek istemiyor. Zaten kanalımızın da bu bir sırrı ve bunu da gösterdiğim zaman ne kadar anlamı olacak ve kalacak onu da bilmiyorum. Yani Panda'yı çok fazla merak ediyorsunuz ama bu kanalın zaten konsepti ve şeyi, bu, amacı bu zaten. Harika Panda'da ve Panda bir sır. Panda oynayan bir arkadaşım dediğim gibi o yüzünü göstermek istemedi. Yani yüzünü göstermek istemiyor. Ne zaman gösterir gerçekten bilmiyorum. iki milyon abone olunca, üç milyon abone olunca böyle bir şey değil. Yani bu kadar aboneye ulaştığımızda Panda'nın yüzünü göstereceğim diye bir şey yok. Ee, bu ne zaman olur gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ama maalesef Panda'nın yüzünü gösteremiyorum. Ee, yüzünü göstermesi için ısrar etmeme rağmen e, yüzünü göstermiyor. Yani kamera karşısına çıkmadı. E, Panda şu anda Sadece oyunlarda bizimle birlikte olacak. Yüzünü maalesef göstermiyor. Ya biliyorum üzüldünüz ama arkadaşlar elimden gelen başka bir şey yok. Bu bir işimizin de zaten sırrıydı ama yine de göstermek istedim. Başaramadım, yapamadım. Heron Papi kanalından neden çok fazla video atmıyorsun? Ya ben kanalı açtıktan sonra pandemi, yani virüs patladı. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Kanalı açtım ben, bayağı bir hedefim vardı. Ee, sonra virüs böyle bir bayağı bir arttı. Ee, çok fazla arttı ve şansıma iki tarafa yönelmektense bir tarafa yönelmek e, seçtim. Yani Harika Panda'ya yazın, geçen yazın bayağı bir performanslı videolar ürettik. Sizi geçen yazın pandemide evlere kapandığınızda bayağı bir eğlendirmek için çabaladık. Bu sırada Heron Papi'ye de video atsaydım bu sefer Panda'da e, aksama olacaktı. Bir seçim yaptım ve e, dedim ki Harika Panda'ya daha fazla yükleneyim. Heron Papi'ye sonrasında yüklenirim virüs azaldığında ve bittiğinde. O yüzden de e, Heron Papi'ye çok fazla video atamadım. Daha önce bir araba kanalından bilenler var. Süper güçlü arabalar kanalım vardı. Doğru, evet öyle bir araba kanalım vardı. Araba videoları vesaire çekiyordum. E, G T A'da böyle arabalarla uçuyorduk vesaire. Beni oradan beri tanıyan bütün takipçilerime selam gönderiyorum. Onlar gerçekten sıkı takipçiler. Beni her yerden takip ediyorsunuz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Roblox'ta geçmek istedim. O yüzden o kanalı kullanmamaya karar verdim. Evet arkadaşlar, soru cevabın sonuna geldik. Harika Panda soru cevap videomuz bitiyor. Umarım hakkında öğrendikleriniz sizi mutlu etmiştir. Çok fazla istiyordunuz. Umarım e, bir beğeni tuşuna da basmayı unutmazsınız. Like atmayı ve abone olmayı da unutmazsınız arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Yine aynı kanaldaki gibi bitirelim. Kendinize çok iyi bakın ve sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.